Giriyor.
Kadın gitti.
Akut. Tamam. Visage. Okey, başla. Başlıyorum. Abi benim psikolojim bozuk demiş. Kanka bizimki de çok düzgün değil ama olsun. Türkçe, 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 Türkçe. Oğlum her dili koymuş adamlar, helal olsun lan. Sesi yok ama oyunun şu anlık. Herhalde gelir şimdi ses. Unreal Engine. Tamam. Bu oyun çok rahatsız edici olabilen sahneler içerir, oyuncu takdirine tavsiye edilir. Ha?
Aç kapıyı.
Elektrik odası.
Burada bir ışık var arkanda. Şurayı yak, ışığı yak bir.
Çalışmıyor. Ha, içerisi içinmiş. Hap mı o?
Evet. Bardağı atman lazım yalnız.
<laughs> Bu bardak niye bende ki?
Sen aldın. Şalteri indirdim bu arada. Evin ışıklarını.
Evet.
Kaldır. Heh.
Bu ne?
Ne yazıyor İngilizce?
Bir şey yazmıyor.
Offline.
Yerleri söylüyor.
Kitchen.
Buna basınca bu arada direkt bunu indiriyor. Direkt.
Tamam. Şimdi şöyle yap.
Hı.
Elindeki şu ilacı tekrardan iç.
Sonra at.
İlacı şuraya bırak. Şu şeyin üstüne bırak ilacı. Tamam, oraya al.
Tamam.
Al onu.
Ne yapacağım bunu?
Şimdi buradan yukarı doğru çıkacağız.
Nereden?
Yukarı. Şimdi buradan gidelim. Soldan.
Gösterdi oyun depo odasını.
Girdim mi içeri hiç?
Girdim.
Sol tarafa doğru yol gidiyor bak. Böyle böyle yollar gidiyor.
Evet.
Şurada bir çerçeve olacaktı sanki. Daha çerçeve gelmemiş. Evet.
Bu ne lan? Tamam, ben bunu ne yapayım?
O zaten bir bokumuza yaramıyor şu anlık. O bir işimize yaramayacak. Onu depo odasına at.
Akıl sağlığın hızlı bir şekilde azalıyor. Işık. Işık, burası ışıklı. Burada azalmaz. Tamam. Ne yapmam gerek?
Üst kata çık.
Uf, akıl sağlığım düzelsin, çıkacağım üst kata. Sol altta akıl sağlığımız var arkadaşlar.
Ses gitti diyor.
Hayır hayır, gitmedi ses.
Ben bir su içip geleyim ya.
Bebek ağlama sesi geldi.
Oyun çok tribe sokuyor ya.
Abi geçiyor akıl sağlığı işareti. Bir dakika arkadaşlar. Oğlum cidden harbiden hani psikolojik korku ciddi anlamda, hani bildiğimiz korkular gibi değil. Outlast'ta hani harbiden korkardık. Burada tribe sokuyor insanı. Baya baya tribe sokuyor. Ne olacak lan diye acaba. <clears throat> Tövbe.
Tövbe tövbe. Siktir git.
Geldi mi kadın?
Kapıyı kapatıyor birileri.
Onu bırak ya, o işimize yaramayacak şu an.
Niye?
Bulduk sadece onu.
Ne yapacağım şimdi o zaman ben?
Onu bırak yere. Yukarı üst kata çıkacaksın.
Üst kata gidiyorum. Burası üst kat.
Tamam git.
Hı. Görmüştüm burayı.
Çakma ya.
Estağfurullah. Şimdi aç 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 aç. Hiçbir şey yok.
Gitsin.
Yerde de bir şey yok. Oyunun ismi ne? Visage. Sara ve babası. Yanlışlıkla ilaç kullandım. Ne yapmam gerek?
Şimdi buradan çık bir.
Tamam.
Oğlum bu ne biçim mandalina lan?
Çıktım. Garipti evet.
Dümdüz gitsene be.
Dümdüz gidiyorum.
Aynen. Bizim ilk öncelikle o kamerayı bulmamız lazım. Bir şeylerle etkileşime girmek. Şu sol tarafta bir şeyler olması lazım. Etkileşime girecek.
Aa.
Bakayım bunlar giriyor mu etkileşime?
Aa. Bunun gözü şey.
<laughs> Şurada bir oda olması lazım.
Nasıl bir oda?
Geç, devam et. Son bitene kadar kullan onu. Buraları bir açsana Berat.
Ama boş. Açtım.
Bak sana bir şey diyeyim mi? <clears throat> Biz bu oyunu
Ha.
ben Ali ile bitirdim. The Lord'u biliyor musun? TR Lord.
TR Lord evet.
Heh, o çocuk mesela. Onunla bitirdim. O da video izleyerek falan. Onu çağıralım bence. Ama ona sen ekran veremeyeceksin. Nasıl oynayacak? Nasıl yardım edecek?
Bilmiyorum ya, buranın interneti çok leş. Bismillahirrahmanirrahim. Açılmıyor kapı geri. Abi.
Git. Kendin git.
Oha.
Bak çatı katı nerede biliyor musun? Düz devam et. Bak burayı görüyor musun?
Tam şurası işte.
Elinde bir şey var senin, tamam mı?
Hı.
Bak şimdi aç o aç orayı bir. Taba bas. Yukarıya bak. Yukarıya bakarak taba bas. Bak şimdi şunu kullanmayı denesene. Bununla açılıyor bu. Bak tamam, çok güzel.
Oha.
Gir buradan şimdi.
Dur şu sağ eldeki çakmağı çöpe atmam gerek. At. Tamam, soldakini yak.
Bence bunu sağa al. Daha mantıklı. Heh.
Tamam.
Düz devam et.
Bismillah. Akıl sağlığım çöp oluyor.
İlaç iç. İlaç al yanına.
Olsun olsun, şimdi de kalsın öyle.
Kadın geliyor bak. Bıçaklıyor seni.
Ne kadın?
Bir F5'e bassana, sev alsın oyun. Sonra en başa dönme. Bunları hiç yapmamış sayılırsın.
Ciddi misin?
Evet. Tamam, ben sev aldım sana. Aa, bulduk sandalyeyi.
Aa.
Bir etkileşime.
Dur.
Hiçbir şey yok.
Bayağı hiçbir şey yok garloş. Güneş ve çay.
Atlama. Atlama oradan. Geri git.
Tamam.
Burayı bir dolansana.
<laughs> Sen olmasan direkt atlardım.
Ben de atladım çünkü. <laughs>
<laughs>
Acaba hangi yere atlatıyor sana? O daha deminki odaya atlatıyor biliyor musun? Hani sandalye vardı ya.
Aa.
Evet tamam, oyun sev aldı, güzel. Şimdi şu terliği al Berat.
Bir şey eksik gibi görünüyor.
Şu sol tarafta yerde bir terlik olacak. Nerede terlik? Arkada, arkada, arkada. Bak şurada bir terlik var.
Oğlum ezbere biliyor adam ya.
Al terliği. Tamam, şimdi o terliği depola.
Hı.
Bu terliğin yanına koy onu. Anam. Korktum.
Koyuyorum otelin yanına.
Koy, taba bas.
Ha tamam. Gel.
Tamam, şimdi bir saniye aynaya bak. Ayna çatladı. Tamam mı? Şu sağ tarafta bir beşik geldi. Tamam mı? Bak evin içerisinde parçalar bulacağız. Bak bu evin içerisinde parçalar bulup burada 5 tane şey var. Tamam mı? 5 tane mandal var. Buradan sonra bunları buraya koyduktan sonra şunun içinden bir anahtar çıkacak. Ama onları bulana kadar insanın anası ağlıyor tabii ki. Şimdi o kadar oynadık değil mi? Yaklaşık kaç saattir oynuyorsun bunu?
Evet. Bir saatten fazla. 1 saat 10 dakika.
Şimdi bir oyunu durdur.
Ha.
Oyunu kaydet de.
Kaydetmiyor.
Kaydetmiyor.
Ne oldu? Önemli bir şey mi olacak?
Sev al sana.
Kaydetmiyorsa. Sakın! İptal.
Abicim sev al.
Tamam. Şu anda devre dışı. Demek ki önemli bir şey olacak.
Tamamdır şimdi. Çık buradan. Daha kadın gelmedi.
Bu arada kapat şu ışığı.
Bak değişti. Odanın çıkışı değişti. Normalde burada merdiven vardı aşağıdan. Takip et onu.
Yanmıyor ışık.
Takip et, takip et.
Abi sese doğru gidiyorum ben sadece şu anda.
Aynen git.
Ses tam önümden geliyor ses. Oraya doğru gitmeye çalışıyorum. Tam önümden geliyor. Soldan bir televizyon sesi geliyor. Aynen buradan.
Tamam, oyun save aldı. Yak çakmağını.
Tamam. Bismillah, bismillah, bismillah.
Şu yatağın altına bir baksana, orada bir şey var mı? El mel yok mu?
Yok. Abi ne oluyor?
İlaç iç.
İlaç lazım.
Elinde var mı? Var.
İç. Çabuk iç. Kendi kendine çalmaya başladı zil.
Adamın ciğeri yanmış ama.
Geberdim ama. Ananı Kanı mı takip edeceğim?
Kanı takip et. Kan bu tarafa mı gidiyor?
Ben.
Arkaya mı gidiyor?
Aa, çakmak boşalmış bu arada.
Buraya gidiyor. Şimdi büyük ihtimal bir bebek olması lazım. Bebek sesi geliyor mu?
Bebek sesi geliyordu az önce.
O zaman düz devam et. Bir bebek alacağız, kadına vereceğiz.
Tövbe estağfurullah.
Bir tane kadın var.
Kadınla işbirliği haline mi geçeceğiz?
Sol taraftan çık bir.
Tövbe tövbe. Lan bu nasıl bir yer bu?
Atla aşağı. Aha, Terelot gelmiş.
İniyor.
Daha demin korktun değil mi?
Evet.
<laughs>
Tövbe estağfurullah. Artık işe yaramaz. Ne artık işe yaramaz kanka? Kayıt aldı oyun kendi kendine.
Burada bir şey var.
Nereye gittin abi?
Arkaya bak. Sağ tarafta yer al. Bak şuradan.
Ha.
Ya.
Gel. Tövbe. Onunuz.
Şimdi bu onlara biraz yaklaş. Tamam mı? Biraz yaklaş. Aynaları çevresinde dolanacaksın.
Bir dakika yap.
Aynalara bakarak.
Ona yapacağım zaten.
Çok yakın durma. Az geri dur.
De.
Düzeldi o.
Düzeldi biz. Ay yok.
Yaklaş. İzle. Devam et.
Bismillahirrahmanirrahim. Bir tur daha atıyoruz arkadaşlar.
Kadın gelmeye başladı.
Bu kadın mı gelecek?
Aynen. Kovalıyor seni sonra. Ama bir anda çıkıyor öyle. Kovalama yok yani.
Tamam.
Hadi abi. Hızlı. Hızlı.
Etkileşime girmeye bassana be.
Var mı?
Arkaya dön.
Etkileşime giriyor.
Kadın gitti.
Akıt. Ananı.
Ben de korktum lan. Geri gitti. <laughs>
Nereye nereye? Lan!